Sancaktepe Belediyesi tarafından Suriyeli mültecilerin ihtiyaçlarını karşılamak için hazırlanan 3 yardım tırı dualarla Şanlıurfa'ya gitmek üzere yola çıktı. Tırları uğurlayan Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem, "Suriyeli komşularımız bizim misafirimiz" dedi.
Suriyeli komşularımız bizim misafirimiz. Tarih boyu hep mazlum milletlere, mazlum halklara kucak açmışız, kapı açmışız. Yani netice olarak kapımıza geleni biz geri çeviremeyiz. Şu anda 2 milyona yakın din kardeşimiz Türkiye topraklarında ve büyük milletimizin merhametine sığınmış. Bizler de hem örfümüz, inancımız, hem kültürümüz ve insani davranışımız gereği olarak kapımıza kadar gelenleri içeri almak zorundayız ve onların da her türlü ihtiyaçlarına katkı sunmak zorundayız. Kendimizi böyle sorumlu görüyoruz. Belediye başkan yardımcısı arkadaşlarımız, belediye meclis üyelerimiz, tüm mesai arkadaşlarımız da imkanlar ölçeğinde derneğimizin, vakfımızın bu güzel çalışmasına iştirak ettik, ortak olmuş olduk. Sebep olanlardan Allah razı olsun diyoruz.